Kötü tecrübe, tozdan kirden kara kalbim, ayna olsan yine bakmam sana. Değmem değmem nazar olsam, nazar olsam bile değmem.
Kamera biraz şişko gösteriyor sanki.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün
Zaten şişko kameradan değil ya, bir şey bakın.
Tam var ya şu olacaktı. Ultiyi attım, birini aldım. Diğeri orada duruyor. Zıpladım, önüne geldim. Boğazım tuttum. Bak şuradaki mıngalı var ya, mıngalı aşağı çektim, o yaparken diğerinin yanındaki de tak.
Amına kodumun çocuğu ya.
Böyle koydum, bir tane de şöyle koydum. O zaten düştü, öbürüne de arkeo.
Sen ne yaşıyorsun harbiden ya?
Oha! Cyber bunu yapalım lan. Cyber.
Nasıl yapalım o çocuğu, hangimiz uçabiliyoruz?
Balkona Bal-
Ahmet Çelebi'yim ben amına koyayım ya.
Abi ben bu yaşıma kadar hiçbir kızla öpüşmedim, hatta bir kızla göz göze gelsem bile sikim kalkıyor.
El ele tutuşsam zevk suyu akıyor, bu ne sikimdirik bir hayat, nasıl aşacağım bu durumu akya.
Hala işaretimde.
üç üç yedim Müta.
Bu ne lan? Hani tekti oğlum?
Ben bir Katolik olarak en yakın e, aktif Katolik kilisesi Ankara'da, üç yüz kilometre uzakta, her pazar gezmeye kiliseye gidebiliyorum. Chat'in yarısı din değiştirdi <laughs> şimdi, bunu niye söyledin ki? Gitti. Ah, kaybettik. Anasını satayım.
Işık tutma bana, bana ışık tutma. Buradayım ben, buradayım, bana ışık. Ya senin ecdadını sikeyim. Bana kodumun ereği. Bana ışık tutma diyorum. Işık ışık tutma tutma.
Gel bir tane öpeyim.
Hayır. At,
Atın bakalım beyler, atın zarları. At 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 at.
At at zarını at Batu.
sekiz at.
Neyle atıyorsun?
Bak dokuz geliyor.
Evet, çok iyi.
Benim, Bu arada bir şey anlatacağım.
Biraz daha anlat. Yok
Benim iki, ben ilk iki bin dört yılında e, bilgisayar aldım. Ben dörde gidiyordum iki bin dörtte. E, ilk bilgisayarımın markası Escort'tu. Yemin ediyorum sıfır şaka. Kasada hani mesaj da var, gülen yüz. Görüyor musun kasa? Hani sevgili tadında. <laughs> Gülseniz o**lar. <laughs> Bence güzel şakaydı. A**ınıza koyayım. Ben Stream Deck'ten basacağım. Kimse gülmedi ya.
Seda aç mısın? O zaman fazla
Deseye yaramıyor diye koparım.
Kanka. Esra'cığım öyle şeyler söylemiyoruz ya biz.
Bu hale Ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kız da hiçbir şey söylemiyor söylemiyor. Bir anda girip böyle bombayı bırakıp çıkıyor.
Kimsiniz siz?
Andorin.
Ananın mı falan. <laughs> Nasıl bir giriş lan bu?
Ya neye geldin?
Pencere kırıldı, pencere kırıldı.
Oğlum gel kaldıralım şunları çabuk.
Nerede Medik var mı Medik?
Selamun aleyküm.
Medik var mı?
Çağrı yaratık geldi.
Ananı s**eyim, ne oldu amına koyayım?
Lan su içmedim, kapağı ağzımla çıkarttım şeyden. Ananı sikeyim, üstüme dök. Ben niye gösteriyorum ki, kameram yok. Bak diyorum ki aynısını yapıyorum. Benim kameram yok. Su döküldü, anası sikeyim, peçete nerede? Benim rankımı da senin ananı sikerim. Oğlum bunlar yemin ederim bana deli gibi oynuyor bak. Adres ver.
Arkadaşlar. Efendim. Bırak harici her şeyi tadarım. Ben de, ben de tadarım, her şeyi yerim. Her şeyi yerim. Taş, taşak yedim mesela. Taşak yedim. Yarak yemedim. Taşak yedim. O, ta, tabii oğlum. Kalk yerim. Kalk. Her türlü yerim. Bayılırım.
Adamın yaptığını yapacaksın şimdi sen de.
Hmm. Derde girdi şu anda. Full dert.
Abi. Geçmiyor mu?
Geçmiyor galiba.
Ne oluyor? Abi delirdi.
Bomba dostum yolda.
Dolduruyorum. Senin gibi arabanın. Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Böyle geliyor bir de. Böyle geliyor bak.
Tell me what can I do?
Koltuğu var lan. Yükseliyor bak, nasıl yükseliyor. Allah'ım ne olur Allah'ım.
Dursana oğlum, dur.
Banyonun yerini göster bir de bana. Yok Nasıl yok ya?
Kanka s**tim böyle oyunu gerçekten ya.
Az. Ben kaçtım.
Geliyor geliyorum, arkandayım reis. Arkandayım reis.
Ah!
Ben...
Ne oluyor? Aa, bana yardım, bana.
Aldım keçi.
Ne oluyor?
Hayır hayır, birimizi kaldırın, birimizi kaldırın.
Ya sanki her an arkadan böyle parıltı efektiyle beraber Murat Övünç gelecek. Günaydın, günaydın. Aşkla, huzurla, mutlulukla, sağlıkla hepimiz için çok güzel bir gün olsun diyecekmiş gibi geliyor.
Kendinize de iyi bakın, özetle. Çağrı ne oldu? Kalkamıyorsun amına koyayım. Oğlum iyi misin? Kanka
Piklemeseniz abi, piklemesene.
Under Heaven, Under Heaven.
O!
Onların canını istiyorum, sizin değil.
Adam kaç yaşında adam amına.
Ne oldu orta?
Soyunup niye geldin yanıma?
Ortam.
Adam sikiyorlar, adam sikiyorlar.
Kedi, kedinin kıllarının hepsi kasaya girdi diye şu an ne oldu biliyor musunuz? Mikrofonla kasa yan yana oldu. How? I feel good. Na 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 na. Oldu böyle atlar mı? Korktum. Au! Oğlum ne yapar lan? Yürü git yürü.
Güzel. Mesela bak kanka ne oldu biliyor musun geçen? Shrek geldi. Shrek'in sikme skill'i var. Niye bilmiyorum. Tutup zınk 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 geçiriyorsun bildiğin Shrek'ken. Ve admin geldi Shrek'i spam noktasında spam fuck yapıyor diye. E, havada tutup admini sikti sunucunun önünde adam.
Hakkıyla mı aldı? Yani takımda Hakkı diye biri yoktu ama. İnşallah hakkıyla da oynadığı zaman alır. Ceyda Kasabalı yapınca beğeniyorsunuz ha diye gülüyorsunuz ama. Ben yapınca öf pöf bilmem ne. Lan siz nankörsünüz, siz cancıksınız.
Ha sen miydin? Gözüm koptu.
Çözüyor, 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 çözüyor.
Bırak bırak. Bro. Bro yapma yapma. Tamam sal gelsin.
Bırak Allah'ından bulsun.
Bırak Allah'ından bulsun. Boş ver ya.
Son otuz saniye.
Kendi vuracak diye adamı salmıyor.
Aynen Ferit abi.
Aynen öyle. <laughs> Allah çözmüşsünüz böyle. Koyduklarım sizi.
Oyda. Niye amımıza koydun abi şimdi, ne güzel oyun oynuyorduk.
Yine oynayalım oğlum. Koyduk da ne oldu? Sanki oynatmıyor muyuz?
Ekran kartını soruyorsun değil mi? G P U'yu.
Evet.
Oha yüzde elli diyor. Lan video izliyorum, ne yüzde ellisi? R T X iki bin yetmiş var. Bu çocuğu kim benden mining kasıyor? Sikerim o bitcoinlerini götüne sokarım senin. Amına kodumu doğurdu. Ne yaptınız beni cracklediniz mi? Ne yaptınız?
Bu arada ben harbiden giyeyim.
Get the fuck out of bed, bitch, go. Get up, get up, get the guy, go up. Time to wake up, time to wake up, bitch, get up. Get up, get up, get, get up.